Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lautar. Town of Salem ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün rolümüz Seer. Hadi bakalım. Kahiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, Seer ne yapıyor? Seçtiğiniz iki kişinin düşman mı yoksa dost mu olduğunu görüyorsunuz. Bu ne demek? Seçtiğin iki kişi aynı klanda mı? Mesela ikisi de köylüyse dost. İkisi, biri köylü biri köylü değilse coven olabilir, neutral evil olabilir, neutral killing olabilir. Yani köy dışında bir şeyse düşman olarak görüyorsunuz. on iki ile on dörde bakıyoruz. Bakalım arkadaşlar, bunlar dost mu düşman mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar on iki ve on dört. Şöyle ilk üçe yollayayım ben. Hatta dörde de yollayayım. Şimdi arkadaşlar on bir numara ölmüş, on numara ölmüş. iki numara tracker olduğunu iddia ediyor. Dur bakalım. Okey, on ikinin confirm köylü olduğunu öğrenmiş olduk. <clears throat> Şimdi dokuz tracker claimliyor arkadaşlar. Ee, iki tracker claimliyor ama ben ona whisper attıktan sonra yazdı fark ettiyseniz. on beş invest claimliyor.
yedi ayrılmış bu arada. Evet, yani on iki confirm köylü demek değil benim bu willimden dolayı. Ama on ikinin confirm e, not coven, coven olmadığını anlıyoruz. Şimdi ben nasıl olsa on dördün confirm köy, e, not coven olduğunu biliyorum arkadaşlar. Okey. sekiz ile on dört diyorum, on ikiyi. Umarım Kurus bendedir. Umarım Kurus'u ölmeyiz. Güzel. Kurus'umuzun ölmesi üzücü. Şimdi arkadaşlar. Pardon, yanlış yazdım. sekiz değil on iki olacak. Hmm, sekiz pirate mıymış? Pirate'ı kaldırsak mı ya?
on iki Trapper claimliyor arkadaşlar. Son saniye oy verildi. beş, bir, üç. Hmm. üç bodyguard claimledi. beş de mi Trapper'mış? Ben yine o vereceğim ya. Okey. Uuu, seri katil. Okey. Evet, biz bugün öleceğiz arkadaşlar. Bugün evde kalacağım galiba ya. Evet ya, bugün evde kalacağım. Öleceğim bence. Ölmedim, okey. Çok ölen var. Pirate. Neden yaptım bunu? Invest ve Seer diyor. Okey. on beş confirm invest bu arada. Ama on beş de öldü değil mi? Okey. sekiz numarada ayrıldı.
Müziği çok güzel değil mi şu Pirate'ın? Okey. Pestilence on üç almış. Pestilence'ın beş olduğunu biliyoruz. beşi kaldırmamız lazım bugün. beşi bugün kesinlikle kaldırmamız lazım. on iki kimseyi ziyaret etmedi diyor. Evet, büyük ihtimalle kaybedeceğiz biz ya. Hadi bakalım. Yani büyük ihtimal şu an bence bir de yalan söylüyor arkadaşlar. Bu werewolf, bu Pestilence. Yani çok büyük ihtimalle bak göreceksiniz. Hepsi fake bence. Hiç sanmıyorum ya. Ya ikiye de gram güvenmiyorum ya. Hmm. Yani Öleceğimiz belliydi bizim arkadaşlar. Bakalım, bakalım başka e, şey var mı? Ya ölmeye bir yandan da üzülmedim biliyor musunuz? Çünkü ben ikiden de inanılmaz şüpheliydim arkadaşlar. iki mi dokuz mu hangisi fake bilmiyorum. Büyük ihtimal ikisi de fake. Hatta şöyle söyleyeyim, üçü de fake. Evet. dokuz, dokuz çok yanlış hareket etti. Senin beni değil Coven'ı öldürmen lazımdı. Ben size ne dedim dün arkadaşlar beş kişi kaldığında? Şu arkadaş ve şunlar kaldığında. Çok büyük ihtimalle tek köylü ben kaldım dedim. Ve gördüğünüz gibi doğru çıktı. ikiye hiç güvenmedim. Niye biliyor musunuz? Ben ilk gün ona whisper attıktan sonra evet evet gördüm ben senin onu takip ettiğini filan dedi. Ve ondan sonra hiçbir şey paylaşmadı. Yani ağır ağır şeydi. Buram buram fake kokuyordu zaten şu. Çok yanlış hareket yaptı. Bizim kazanamayacağımız zaten belliymiş bu arada. Diyelim ki bugün beni değil de Pestilence Coven'lardan birini öldürse ne olacaktı? Bir Coven, bir köylü ve bir Pestilence kalacaktık. O zaman ben kimi asarsam asayım diğeri gelip gece beni öldürecekti. Yani köyün kazanma şansı bir önceki gün yani dün gündüzden tamamen bitmişti. Şu iki arkadaşın öldüğü gün. Şanssızdık orada. Yapacak bir şeyimiz yoktu maalesef. Yani full kötülerin içinde elimizden geleni yaptık. Coven kazanıyor. Pestilence'ın kazanma şansı çok büyük ihtimalle biri öldürseydi eğer ben iki ve dokuz arasından çok büyük ihtimalle iki yastırırdım arkadaşlar. Pestilence o zaman kazanırdı. Çünkü dediğim gibi benim ona whisper attığım, aa evet gördüm sen onu ziyaret ettin dediği an ben zaten bütün güvenimi kaybettim ikiye. <clears throat> Güzel oyun oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şu Coven win screen'de görelim yine. Öyle kapatalım videoyu. Seviyorum ya Coven win ekranı en hoşuma giden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.